Jennifer Harris için hiçbir şey kolay olmamıştı. Başından Kaliforniya'ya taşınmasına neden olan kötü bir boşanma geçmişti. Ancak bu taşınma düşündüğünden daha zor olmuştu. Kızı ondan daha fazla acı çekiyordu ama 5 yaşında olmasına rağmen güçlüydü. İnsanlar lösemi kelimesini duyunca kötü hissediyorlardı. Çünkü bu kötü bir hastalıktı. Ve sadece bunu yaşayan insanlar onun neden Angela'yı hastaneye götürdüğünü anlayabilirler. Jennifer çalıştığı hastanede bir iş teklifi aldı ve almak zorunda olduğunu da biliyordu. Çünkü alırsa kızı için sağlık sigortasını karşılayabilirdi. Böylece tıbbi faturalardan iflas etmeyeceklerdi. Ek olarak yeni hastanenin büyük bir ünü vardı ama doktorla ilk randevusuna gittiğinde hala gergin hissediyordu. Yakışıklı onkolog Jennifer'a doğru yürüyüp gülümsediğinde daha iyi hissetti. Randevunun sonunda doktor ondan odadan ayrılmasını söyledi. Böyle bir şeyi daha önce yaşamamıştı. Neler oluyordu? Neden ondan odayı terk etmesini söylemişti? Kızını yalnız bırakmak istemiyordu ama haklı olduğunu da biliyordu ve ayrıldı. Kızı her zaman yorgun ve bitkindi. Doktorun ofisinden ayrıldığında çok farklı hissetti. Sanki bir güç kaynağına bağlıymış gibi gülümsüyordu ama yüzü tuhaf görünüyordu. Annesi ofiste neler olduğunu öğrenmek istiyordu. Doktor annesine kızının güçlü olduğunu ve endişelenecek bir şey olmadığını söylüyordu. Ama annesinin ön sezisi hastaneden hemen ayrılması gerektiğini söylüyordu. Basit bir planı vardı ve odaya giderken her şeyi kaydeden bir kamera gizledi. Nihayet ne olduğunu öğrendiğinde şok olacaktı. Angela doktorun arkasında birkaç dakika durdu. Doktor ona gülümseyip odada boydan boya yürüyüp gözlerinin önünde dans etmeye başladı. Jennifer gözlerine inanamıyordu. Jennifer doktor gibi hareket etmeye çalışıp parmaklarını onun gibi şıklatıp onun yaptığı harika bir ay yürüyüşü gibi ayaklarını ileri geri kesti. Kızının yüzündeki gülümseme Jennifer'ı ağlattı. Bir hemşire ona doğru yürüyüp omzunu sıvazladı. Jennifer kızının mutlu ve sağlıklı olmasından başka hiçbir şey istemiyordu. Onu neşelendirecek her şeyi yapmıştı ama o hep çok yorgundu. Jennifer videoyu izlerken hemşire gülümsedi. Doktorun gizli bir silahının olduğu ortaya çıktı. Anne ve babaların her zaman mutlu ve neşeli olamayacağını kendi tecrübelerinden biliyordu. Randevuların da zar zor olduğunu biliyordu. Böylece her ziyaretin sonunda o ve hasta birlikte gülerek ayrılıyorlardı. Doktor bekleme odasına doğru yürüdüğünde Jennifer gözyaşlarına boğulmuştu. Dışarıdan çok fazla görünmeyebilir ama yaptığı şey her şey demekti. Gülmeyi de içeren olumlu bir tutumun iyileşme için önemli olduğu bir sır değildi. Jennifer, Angela'nın yüzündeki gülümsemeyi görünce minnettar hissetti. Ona tekrar tekrar teşekkür etti ama yaptığı şeye çok şaşırmıştı. Endişelenme anne, dedi doktor. Öyle alçak gönüllü konuştular ki bir süre iyileşmek ve kanserle savaşmak konusunda neler hissettiğini konuştular. Bu arada Angela o gün yaptığı gibi yavaşça dans etmeye çalıştı. Daha önce hiç olmadığı kadar hayat dolu görünüyordu ve bu savaşı kazanabileceklerine hiç şüphe yoktu.